Evet arkadaşlar, dev derbinin derbi arasındayız. Devre arasındayız. Fenerbahçe attığı iki golle ilk yarıda 2-0 geriden 2-2'yi sağladı. Şimdi son saniyeler, bir pozisyon daha var. En-nesyri giremedi orada. Beşiktaş defansı çıkardı. Az sonra bitirir. Evet. Devre arası. Maç öncesi izleyenler, hatta izlemeyenler maç öncesi programımızda izlesinler. Yine maçı daha maç oynanmadan çizdik ve oynadık. Ve ilk yarı dediklerimiz oldu. Fenerbahçe takımı şu anda rakibi 10 kişi, hakem ilk yarıyı bitirdi. İlk yarıyı bitirdi. Hakem çok tartışılıyor tabii ki. Verdiği kararlarla, vermediği kararlarla çok tartışılıyor. Gerçekten ben iyi bir maç yönetir zannediyordum en başında. Bunlara çünkü biliyorsunuz operasyonlar vesaire Türkiye Futbol Federasyonu, ama hakem ilk yarıda verdiği ve vermediği kararlarla çok tartışılır bir halde. Maç sonu da zannedersem en çok hakem konuşulur gibi. İlk yarı boyunca hakemin verdiği kararlar son derece tartışıldı. Bir defa acemi olduğu nereden belli? Kerem Aktürkoğlu'nun bir pozisyonu vardı. Penaltıya gitti en önce. Ona uyardılar herhalde. Daha sonra yani bu kadar yakın olan bir pozisyonda dahi pozisyonu süzemiyor. Maçın başında Oosterwolde'ye göstermediği bir kart pozisyonu çok tartışılır. Orkun'un gördüğü kırmızı kart bana göre doğru. %100 kırmızı kart o pozisyon Orkun'un yaptığı. Çünkü son derece kontrolsüz ve oyuncunun direkt baldırına gelen bir hamlesiyle kırmızı kart gördü. Onda bile VAR'dan yardım aldı. Yani pozisyonlara, şimdi hakemin pozisyonlara yakın olup da net kararlar verememesi iyi bir hakem olmadığının ispatıdır. Benim yorumum bu. Bu hakem de aynı öyle bir hakem. Yani Orkun'un pozisyonunda bile VAR'a gidiyor. Çok yakınında onu bile göremiyor. Oosterwolde'nin pozisyonu sarı kartlık pozisyon görüyor.
VAR'dan da yardım almıyor. Kendisini çözmesi lazım. Onu da yapamıyor. Kerem'in pozisyonuna, penaltı pozisyonuna görüyor. Önünde onda bile çözümü yok. Gerçekten çok enteresan. VAR incelemesinin ardından kırmızı kart gördü. Beşiktaş 10 kişi kaldı. Evet. Zaten maç ondan sonra döndü. Orada hem Orkun kırmızı kart gördü, hem Sergen Yalçın kırmızı kart gördü. Hem Beşiktaş güç olarak çok geriye çekildi. Mecburen, çünkü oyunda Rafa da oynuyor. O defansif anlamda bir kişi eksik bırakıyor Beşiktaş'ı. Keza Cengiz'i oyundan aldı Beşiktaş ama Fenerbahçe takımı İsmail'in attığı golle kendine geldi. Daha sonra Asensio'yla ve kaçırdığı birkaç tane de net pozisyon var Fenerbahçe'nin. Ben şimdi ikinci yarı neler olur? İkinci yarı neler olur? İşte kadro, kalite farkı derken bunu anlatmaya çalışıyoruz 15 gündür. Bu arada dün akşamki yayında Fenerbahçe'nin fikstürünü değerlendirirken maç 2-0 olduktan sonra bana yazan Galatasaraylılara da buradan selamlar, sevgiler. Daha maç bitmedi. Maç sonunda aynı devre arası olmadan maç 2-0 iken yazdıklarınızı bir kere daha yazmanızı rica ediyorum. Öyle bir dünya yok. Yazıyorsunuz maç 2-0 iken hani ne oldu 6'da 6 seri falan. Maç bittiği zaman da aynı soruları yazarsanız çok sevinirim. O zaman da adam derim size ben. Ama onu yazamayacağınızı size şimdiden söyleyeyim. Çünkü Fenerbahçe bu maçın kadro kalite farkıyla ve oyunun geldiği şu şablonda açık ara favoristir. Beşiktaş'ın ben ikinci yarı çok hamle de yapabileceğine inanmıyorum. Fenerbahçe bu maçı çok daha rahat kazanır diye düşünüyorum. Çünkü çok kaliteli ayakları var. Yani Fenerbahçe'nin ikinci yarısında daha da goller bekliyorum. Son bölümde de böyle 65-70'te de Talisca hamlesi gelir diye düşünüyorum ben Gürkan Hoca'dan. Talisca da yıllarca oynadığı sahaya çıkacak. O da bugün gol atmak isteyecektir. Atar mı? Bu Beşiktaş'ın bu kurgusunda zor bir şey değil artık bu. Maça şöyle bakmak lazım. Beşiktaş tarafının ciddi anlamda Orkun Kökçü'yü sorgulaması lazım. Bence bu maçı buraya Orkun Kökçü getirdi. Doğru mu?
Aynen abi.
Fenerbahçe'nin bu alevlenmesi de Orkun'dan sonra oluyor çünkü. Yani lakin orada Beşiktaş bir 5-10 dakika topu tutabilseydi, eğer Orkun böyle bir kırmızı kart görmemiş olsaydı Fenerbahçe için gerçekten şu anda bambaşka şeyler söylüyor olabilirdik. Yani burada Orkun bu maçın bence kader oyuncusu oldu. Kaderi etkileyen oyuncu oldu. Çünkü onun o pozisyonundan sonra Beşiktaş'ın bütün oyun sistemi, oyun şablonu çok değişti. Beşiktaş'ın ikinci yarı işi gerçekten çok zor sevgili arkadaşlar. Evet Gürkan'cığım, sen ne diyorsun?
Levent abi, Orkun tabii maçın şu an damga vurdu bence Orkun maça.
Evet.
Eğer o hareketi yapmasaydı senin de anlattığın gibi olay başka bir şekilde gelişebilirdi.
Evet.
Ama dediğin gibi Beşiktaş 11'e 11'de Beşiktaş aslında çok iyi gözüküyordu. 2-0'da öne geçti.
Hı hı.
Senin dediğin gibi başladı aslında. Hızlı başladı Beşiktaş. İki tane de gol de buldu. Ama işte Orkun Kökçü'nün orta sahada çok da bir pozisyon olmayan bir yerde yani hırstan mı artık bilmiyorum.
Evet.
Gereksiz bir hareket sonucu Beşiktaş 10 kişi kalınca da Fenerbahçe bu sefer reaksiyon gösterdi. Çok hızlı bir şekilde cevap verdi.
Ya Fenerbahçe zaten güçlü bir takım. Yani ve Beşiktaş'ın kadrosu Fenerbahçe'ye göre çok dar rotasyonda.
Aynen ama o ana kadar
Yani kenarda oyun hamle edecek oyuncuların yok. 2-0'la gitti diyelim. 11'e 11 gitti. Fenerbahçe'nin yine oyuna hamle şansı var. Hamle gücü var.
aynen.
Yanındaki yedek kadrosuyla. Ama Beşiktaş'ın böyle bir şansı yok. Beşiktaş'ın böyle bir şansı yok. Şimdi burada herkes rengine göre konuşuyor arkadaşlar. Yorumlarınızı da okuduğum zaman hakem çok iyiydi diyorsunuz. Hakem çok iyi falan değil. Hakem çok iyi değil. Hakemin o da VAR vesilesiyle verdiği tek doğru karar Orkun'un kırmızı kartı. Başka hakemin iyiliği yok. İyi bir durumda değil bu hakem. Yani bu hakeme iyi diyorsanız artık bu ancak fanatiklikten falan olur. Yani Fenerbahçe'de bu maçı kazanıyorsa, kazanacaksa ki bence kazanacak, bunu hakeme bağlamamak lazım. Yani bunun hakemle bir alakası yok bu maçın şu ana kadar. Yani 2-2 pozisyonunda hakemin tek bir tane doğru kararı yok ya. Şimdi Kerem'in pozisyonunda penaltı mı? Yani buna penaltı diyenle tartışmak lazım. Penaltı değil. Gözünün önünde olan bir pozisyon, onu göremiyor. Oosterwolde'nin pozisyonu sarı kart sevgili arkadaşlar. Yani bunu renk olarak değerlendirmeyin. Bunun Fener'i, Beşiktaş'ı, Galatasaray'ı yok. En azından ben öyle yapmıyorum. Ben neyi görüyorsam onu söylüyorum. Onu yorumluyorum yani. Oosterwolde'nin pozisyonu sarı kart. Kırmızı çok ağır olurdu. Orkun'un pozisyonu kırmızı kart. Net olarak kırmızı kart. Hem de direkt kırmızı kart. Onu bile göremedi, süzemedi o pozisyonu. Gitti VAR uyardı onu. Kerem'in pozisyonu penaltı değil. Doğru mu?
Aynen abi.
Başka ne?
Aynen abi.
Bak kötü olduğunu nereden anla biliyor musun?
Abi
Oosterwolde'nin pozisyonuna faul verdi mi? Kenarda El Bilal Toure ile şeyin pozisyonu var.
evet.
Levent'in pozisyonu.
Evet evet.
Faul vermedi.
Evet.
Ya anladın mı yani bak ve bunlara yakın. Hani koşu kondisyonunda bir sıkıntı yok. Hepsini görüyor. Veremiyor, vermiyor. Yani bu hakeme de siz iyi diyorsanız ben bir şey demiyorum. Yani bunları Fenerbahçe'nin aleyhine de yapabilir. Böyle değerlendirin yani.
Bu hakem, bu çapta bir hakem Fenerbahçe'nin aleyhine de yapabilir.
Yine artık
Bu maçta ya da başka maçlarda. O yüzden kötü yöneten, kötü bir 45 dakika ortaya koyan bir hakeme de iyi demeyelim.
yani iki tarafta içinde kötü yönetiyor.
Kimse de bugün Fenerbahçe'nin 2-0'dan 2-2'ye hakemle geldiğini iddia edemez. Fenerbahçe oyunun golleri yedikten sonra 10 kişi kaldıktan sonra oyunun tek hakimi oldu. Doğru mu?
Tabii.
Fenerbahçe'nin attığı iki gol de çok güzel gol. İsmail'in attığı gol de çok güzel bir gol. Asensio'nun attığı gol de çok güzel bir gol. Ama bunu hakeme mal edemeyiz. Yani Beşiktaşlar bence bir yere adres çıkartacaksa, değil mi? Bu Orkun Kökçü'dür başrol bence.
Aynen abi.
Şimdi ikinci yarı.
Bence de abi.
İkinci yarı ben kanat organizasyonlarının Fenerbahçe'nin çok daha iyi olacağına inanıyorum. Nene ve Kerem Aktürkoğlu'yla. Nene ile ilgili Nene çok güzel bir gol atacaktı. Sağ plase yakaladı, vurdu. Gol olmadı. Gol olsaydı Barış abiye de bir cevap vermiş olacaktı, Barış Yurduseven'e. Ama Fenerbahçe gerçekten sahaya çok daha iyi yayılıyor. Çok daha oyunun hakimiyeti var. Ben ikinci yarıda En-Nesyri'den özellikle gol bekliyorum. Çünkü kanat organizasyonları çok daha fazla gelecektir Gürkan'cığım. Geleceği için En-Nesyri ikinci yarı maçın ikinci yarısında çok daha fazla ceza alanında topla buluşacaktır. Bunları da gol yapar diye düşünüyorum ben. O bakımdan Talisca da oyuna 65, 65, 66, 65-70 arası oyuna alır diye düşünüyorum. Tam anlamıyla orta saha egemenliğini kurması için. Şimdi burada Beşiktaş'ın gerçekten bütün kurgusu değişti.
Tabii.
Çünkü Ndidi tek başına kaldı. Orkun ona yardım ediyordu.
Salih aynen.
Rafa zaten top rakipteyken bir kişi eksik. Ondan onları bekleyemezsin. O mücadeleyi bekleyemezsin. Gerçekten Beşiktaş'ın işi ikinci yarı çok zor. Ben bu maçı Fenerbahçe'nin kazanacağına inanıyorum.
Şu an zaten 10 kişi kalmış Beşiktaş'a karşı Fenerbahçe'nin bu maçı kazanması lazım.
Evet.
Oyun da onu gösteriyor. Ama işte ikinci yarı bakalım ne gibi hamleler olacak. Beşiktaş hamle yapacak mı? Fenerbahçe bence Talisca hamlesini biraz daha erken yapması lazım Levent abi. Rakibi 10 kişi çünkü Talisca'yı yani oyun Talisca'yı çağırıyor şu an bence.
Evet.
Uzaktan şutlar çünkü kapanan takımlara biliyorsun abi. Talisca uzaktan şut, free kick bir şekilde golü bulabiliyor.
Şimdi Fenerbahçe'nin bu geri dönüşü sevgili dostlar çok önemli.
Evet.
Yani bu maç şampiyonluk maçı derken abartmadığıma bugün hemfikir herhalde Fenerbahçeliler. Evet, bugün şampiyonluk maçına çıkıyor Fenerbahçe.
Bak şimdi son haftalarda son benim o fikstürü yorumladığımda bir onu açabilir misin maçları? Hepsini tek tek yorumlamıştık. Şu Beşiktaş maçına gelene kadar oynadığımız ve yanılmadığımız maçları bir açar mısın orayı? Oradan sen bana okur musun?
Fikstür mü açayım?
Yani göstermene gerek yok. Bugüne kadarki gelen maçları aç oradan bana oku. Bak neyi anlatmaya çalışmıştım daha önceden.
Bir dakika abi. Sen fikstür mü diyorsun Levent abi?
Evet kardeşim.
Tamam, hemen bir dakika fikstürü açayım bakayım.
Aç.
Elimin altında değil çünkü.
Ben serinin ne zaman başlayacağını söylemiştim. Onu anlatmaya çalışacağım.
Ha eski fikstürü aç diyorsun sen bana.
Evet.
Tamam bakayım abi. O kadar eski var mı bende?
Bak şimdi aç.
Demin gördüm. Evet abi. Şimdi Fenerbahçe, Beşiktaş, Viktoria Pilsen, Kayseri, Rize, Ferencvaros, Galatasaray.
Bak şimdi bak. Bak şimdi bak. Ben bu fikstürü ne zaman hayata soktum?
Sen abi Antep maçıyla dedin ki ha, daha öncesinde.
Hayır. Hayır kardeşim. Ben dedim ki Fenerbahçe Antalya Spor maçında başladım.
Heh tamam doğru.
Antalya'dan seriye başlar dedim. Değil mi?
Aynen abi.
Burada bir tek Samsunspor maçı bizi hayal kırıklığına uğrattı. Doğru mu?
Doğru abi.
Fenerbahçe'nin ondan sonraki maçların hepsini kolay kazanacağını söylemiştim.
Doğru.
Değil mi?
Doğru.
Bundan sonraki maçlarının da kazanacağını rahat söylemiştim. İşte onunla da yüzleşecek herkes.
Aynen.
Gaziantep, Beşiktaş 6 puan alırsan bu iş biter demiştim değil mi?
Evet.
Üçünü aldı, geldi.
Aynen.
Şimdi iki tanesi 2 puan daha duruyor. Onu da ikinci 45 dakikada alır, yoluna devam eder.
Aynen durumunu gösteriyor.
Bak bu maçın kazanılması Galatasaray'ı da psikolojik olarak bozar. Beşiktaş tamamen devre dışında kalır. Doğru mu?
Aynen.
Fenerbahçe bu maçı alarak çok büyük bir moral motivasyonla yoluna devam eder.
Ben de varım der.
En mutlu şekilde milli araya girecek olan takım Fenerbahçe'dir. En mutlu şekilde.
Aynen öyle. Hele ki böyle bir maçtan sonra.
Heh. Keza Galatasaray, bunu hep söylüyorum. Önümüzdeki hafta Kocaeli maçını herkes çantada 3 puan görüyor. Onu da göreceğiz. Zor maç. Ha, kazanır mı kadro kalite farkıyla vesaire vesaire. Evet, maçın favorisi ama kolay maç değil. Hangisinin maçı daha kolay? Fenerbahçe evinde Kayseri mi? Galatasaray deplasman Kocaeli mi?
Bence Galatasaray daha zor.
Ya
Ki Galatasaray'ın Avrupa maçları da zor.
Avrupa maçı da oynayacak Galatasaray bir de.
Aynen.
Hem de çok önemli bir maç oynayacak. Ajax deplasmanından gelecek oraya.
Tabii.
Yani o bakımdan Fenerbahçe'nin moral motivasyonu çok önemli. Bugünkü maç eğer 2-0 ilk yarı bitseydi ben şu anda çok başka şeyler anlatıyordum. Doğruyu söylemek zorundaydım. Fenerbahçe şampiyonluğu İnönü'de bıraktı derdim.
Ama Orkun Kökçü'nün 25. dakikada kırmızı kart görmesinden sonra direksiyona geçen Fenerbahçe oyunun bütün hakimiyetini aldı. İkinci 45 dakikada bu devam eder diye düşünüyorum.
Aynen abi öyle gözüküyor. İki tane süper chatimiz var. Ben onları hemen okumak istiyorum sana.
Evet.
Bir tanesini Mustafa Özdemir yollamış. Mustafa Bey demiş ki Ersin uzaktan çok yiyecek abi. 5-2 bitecek bence diyor. Fenerbahçe kazanacak diyor.
Yani Ersin'in bu gollerde bir hatası yoktu bana göre.
Belki İsmail'in golünde.
Yani şanssızlık orada İsmail'in bacak arasından giriyor ama hani
Karambol de orası zaten.
orada öyle çok Ersin'lik bir ihale yok yani burada.
Aynen abi.
Yani bence Beşiktaş camiasının
Beşiktaş artık.
hayalleriyle oynayan bence istemeden de olsa Orkun Kökçü kardeşimiz oldu.
Aynen.
Yani hani bu maç Fenerbahçe'nin evet iyi oyunu, kadro kalitesi vesaire ama Orkun da bunların başrollerinden geliyor.
Orkun Kökçü Beşiktaş'a
Yani gerçeği bu.
Orkun havlu attırdı Beşiktaş'a diyebiliriz bugün.
Gerçeği bu.
Yiğitcan Küçük demiş ki Levent abi acil nene çıkmalı, Oğuz girmeli demiş. Böyle bir görüş var. Süper Chat'te.
Ben hocadan böyle hamleler bekliyorum. Talisca, Oğuz bunları mutlaka değerlendirecektir. Ben farkın ve skorun artacağına inanıyorum. Yani Fenerbahçe burada bu saatten sonra ne puan ne puanlar kaybeder. Fenerbahçe burada şu anda berabere 3 puanı aldı gözüyle görebiliriz.
Aynen abi. Abi bir de Sergen Yalçın'ın pozisyonunu konuşalım hemen. Çünkü ikinci yarı başlayacak birazdan.
Bence Sergen Yalçın'ın burada hakeme feveranı Oosterwolde pozisyonunda kalmıştır. Onu örnek gösteriyordur.
Asıl tepkiyi kırmızı kart gördükten sonra aslında hakeme yaptı. Kırmızı kart pozisyonu şuydu Levent abi. Yerde bir su şişesi vardı. Ona vurdu böyle kızarak. Hakem ona gitti, kırmızı kart gösterdi.
Evet.
Ondan sonra Sergen Yalçın hakemin üstüne yürüdü.
Şimdi bak bir şey söyleyeyim mi sana? Hangi takımın maçını yönetirse yönetsin. Bu hakemden asla iyi bir hakem olmaz. Bak ben bu kadar net konuşuyorum.
Sen notunu verdin mi hakeme?
Net. Net bak. Ciddi söylüyorum, olmaz yani. Ya bu aynı abileri gibi maç yönetiyor. Olmaz hocam bundan hakem falan filan.
Aynen abi. Ozan abi yavaş yavaş ikinci yarıya gidelim. İkinci yarı ile ilgili son cümlelerini alayım. Bu arada evet Talisca oyuna giriyor.
Talisca hemen oyuna giriyor. Talisca'yı hemen aldığı oyuna.
Demin dedik oyun çağırıyor dedik Talisca'yı. Hemen aldı.
Evet. Yani bak, Fenerbahçelilere şunu söyleyebilirim.
Kim çıktı?
Haftalardır, aylardır dediğim gibi Fenerbahçe'nin iyi bir teknik direktörü var arkadaşlar. İyi bir teknik direktörü var. Bu adamın arkasında olun demiyorum artık.
Çünkü bu adam hepinizin arkasında olması gerektiğini sizlere ispatladı ve gösterdi. İyi bir teknik direktörü var. Geçen seneki gibi bir ruh hastası değil Fenerbahçe teknik direktörü. Bir şizofren değil, bir ukala değil, bir ego fabrikası değil. Adam gibi adam, emekçi bir teknik direktörü var Fenerbahçe'nin. İkinci yarı başladı. Maç sonu tekrar sizlerle birlikte olacağız. Hadi gidelim ama ben En-Nesyri'den dediğim gibi gol bekliyorum. Talisca da erken girdiği için ondan da bir gol bekliyorum. Fenerbahçe'nin bugün maçı kazanacağını ve umuda yolculuğunda çok önemli bir depara kalkacağını iddia ediyorum. İnşallah yanılmayız. Görüşmek üzere.